İsrail insanlara acımıyor. Katil bir devlettir. Ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? İsrail yıkılacak, bitmiştir. Çoluk çocuk, kadın demeden öldürüyorlar. Nasıl mutlu olabilecekler? Çünkü kalpleri onları rahatsız edecek. Vicdanen rahatsız olacaklar. Yani Arap ülkelerine sesleniyorum. Arap ülkeleri çok sessiz, çok pasif. Biz eğer onlara bunu yapmış olsaydık, Filistin bunu İsrail'e yapmış olsaydı Avrupa Birliği ülkeleri kıyameti başımıza koparırdı.
Reis ne düşünüyorum? Pek de bir şey düşünmüyorum ya. Sadece ben bu İstanbul'da bizi tepki göstermişler ya yardım etsinler diye. Ben ona çok şeyim. Bence yanlış. Bizim hiç bulaşmamamız gereken bir mesele. Türkiye her konuda Filistin'in arkasındayken Filistin hiçbir konuda arkasında değil.
Herkes hak ettiğini yaşıyor.
İsrail, Filistin ne düşünelim ki? Gavurlara ne düşüneceğiz ki? Diyecek bir şey yok. Yani önemli olan şu, Müslümanlar ele kalkması lazım. Önemli onlar. Yani sadece Türkiye değil. İran, Mısır veya bir Suudi Arabistan. Onlar da elle düşmesi lazım. Yani bunlara yardım etmemiz lazım. Önemli olan bu. Bunlar da bir Müslüman yani çoluk çocuk hepsi katledip gidiyorlar ya. Yazık günah yani. Valla ben kendim şahsen televizyonu açmak istemiyorum yani. Gördükçe içim yanıyor. Parçalanıyor içim. İlk önce Sayın Cumhurbaşkanımıza da sesleniyor. Acilen bir atması lazım yani.
Atlar tepişiyor, eşekler tekme yiyor biliyor musun? Niye? Ortada çok yani rezil bir durum var. Şöyle ki Hamas'ın etine butune kalkıyor durup dururken İsrail'e savaş açıyor. Yazık günah, orada binlerce insan ölüyor ya. Abi İsrail'in ne mal olduğu biliniyor, dünyaca biliniyor. Rezilin de ötesinde bir toplum. Ama Hamas neyin var be arkadaş?
İsrail savaşı bizi, Filistin kardeşlerimizin onlara yapılan zulüm bizi çok üzüyor. Bütün dualarımız Müslüman kardeşlerimize olsun.
Olmasa, herkes özgür yaşasa, Filistin'i rahat bıraksalar ama ne diyeyim ki?
Vallahi biz İsrail'in yanındayız. Sonuna kadar demeyeceğim. Filistin'in yanındayız. Bütün Müslümanlar birleşse İsrail'in sesi çıkamaz. Bu konuda bizim Cumhurbaşkanımızın da bir şeyler yapmasını istiyoruz yani. Küçük çocuklar bile tepkilerini gösteriyor. Aslında savaş taraftarı da değiliz ama hani buraya kadar geldiğinde de gerekirse biz de gider savaşırız yani.
Her şey ortada. İsrail bu zamana kadar vurdu, kimse bir şey demedi. İsrail şimdi vurmaya başlayınca İsrail'i az vurdular. Ondan sonra millet ayağa kalktı. Arada Müslümanlar ezmek, Müslümanlar da birbirini tutmuyor. Ortada bir kaos var. İnşallah Üçüncü Dünya Savaşı çıkar da millet rahat eder.
Ne söyleyeyim? Ya sıkıntı zaten sıkıntı. Sınırlarımız sıkıntı. Baştaki sıkıntı, ülke sıkıntı. Ne olacak yani? Sıkıntı, hep sıkıntı. Bıktık yani.
Tabii ki gönlümüz her zaman için Müslümanlardan yana. Yani bu zulmün olmaması gerekiyor. Ama tabii dünya genelinde de böyle tür şeyler sık sık yaşıyoruz. Geçmişe dayanık. Ama ne bileyim gönlümüz Müslümandan yana. Yani inşallah Müslümanlar kazanır. Kur'an'da da yazdığı gibi zafer Müslümanın olacak diyor. Cihat Müslümanın olacak. Sonunda dünyaya Müslümanlar şey yapacak. Hüküm kuracak yine Osmanlı'daki gibi. Tek temennimiz o. Hani Mehmetçik işte Gazze'ye falan diyorlar. Buna karşıyım. Bazı şahıslar işte biz beyaz kefen giyip gitmek istiyoruz diyorlardı. Buyursun gitsinler. Milletin çoluğun çocuğunu oraya gönderip de kırdırmanın bir anlamı yok. O boş konuşan insanlar buyursun. Savaş orada. Ben mücahit olmak istiyorum diyen giysin beyaz kefenini gitsin.
Zaten Ülkemizde yeterince mülteci insanlar dolu ve bunlar düzgün bir şekilde yaşantıları yok. Bizim milletimize daha çok, özellikle genç bayanlara daha çok zararları oluyor. Savaş devam ederse dediğiniz gibi belli bir miktarda daha Türkiye'ye alım olacak ve bu şekilde Türkiye'nin sonu hiç iyi şekilde ilerlemiyor yani.
Valla <laughs> ben bir şey düşünmüyorum. Savaş her yerde var.
Benim memleketimde de savaş var. Ukrayna.
Yani her yerde savaş var. Normal bence. Dahası da olur zaten. Biz zaten öyle bir döneme denk geldik ki savaşı bitmiyor, ekonomisi bitmiyor, osu bitmiyor, busu bitmiyor.
Başımızdakiler bitmiyor.
Bitmiyor yani. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun, ne diyelim.
Kafamı önüme eğip gitmekten başka hiçbir şey düşünemiyorum ki. Ne destek çıkabiliyoruz, ne yardımcı olabiliyoruz, ne el uzatabiliyoruz, ne bel uzatabiliyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ne yapıyoruz? Üzülmekten başka hiçbir şey yapamıyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Savaş diyor gerekmediği takdirde bir cinayettir. Bu durumda Türkiye'nin tarafsız kalması bence daha iyi. Yani arabuluculuk pozisyonunu üstlenip iki tarafı da sağduyuya sağlayıp bölgede istikrarı sağlamak adına teşvik etmesi lazım. Orta Doğu'ya Türkiye'yi çekmeye çalışıyorlar. Çekemedikleri için de bu sefer Orta Doğu'yu Türkiye'ye getiriyorlar. Filistin bugün Azerbaycan meselesinde, Karabağ meselesinde Ermenistan'ı destekliyor. Kıbrıs meselesinde Rum tarafını destekliyor. Doğu Türkistan meselesinde Çin tarafını destekliyor. Haliyle Osmanlı'yı ezelden beri soykırımcı olarak, yani Türkleri soykırımcı olarak ilan ediyor. Ama yine de ilk başı sıkıştığı zaman da yine Türkiye'ye yardımcı bekliyor.